Komutanım.
Dur, dur, sakin.
Açamıyorum.
Tamam dur, bekle, açmaya çalışma, bekle.
İyi misin? İyi misin?
Göremiyorum komutanım. Çok kötü göremiyorum.
Su var mı su? Su.
Var komutanım, dur elleme sen, ben halledeceğim, bekle.
Açamıyorum. Ah.
Dur, dur sakin. Dur, dur, tamam, elini getirme, bekle.
Çok kötü yanıyor.
Dur. Dur. Gel biraz daha öne.
Ah. Öf.
Tamam, son, son.
Ay, çok kötü yanıyor. Kör oldum sandım komutanım. Ah. Ah. Görüyorum. Vallahi görüyorum. Görüyorum komutanım.
Göreceksin tabii oğlum.
Açıldı be.
Gözüne kum kaçtı diye kim kör olmuş aşık.
Bir an bilemedim komutanım. Çok korktum. Her yer karanlıktı. Of.
Oğlum sana canımızı emanet ediyoruz ya. Nasıl sıhhiyecisin sen?
Vallahi çok korktum komutanım. Göz gibisi var mı ya? Bilemedim. O kadar çok yandı ki. Açamadım.
Nasıl, net mi görüntü?
Net net 10 numara. Çok iyi görüyorum.
Mansur iyi misin?
İyi iyi. Çizdirdik gözü, kendine geldi.
Al Sinan, al.
Helal olsun size. Biz de hala sıkışıp kalmış durumdayız burada.
Komutanım. Bir ya da iki numara çekmeleri lazım adamları.
Komutanım, bir ya da iki numaraya çekmeniz lazım adamları.
Bir numara ya da iki numara ilerleyeceğiz. Hangisi daha az riskli?
Komutanım. Bir numarada biz de tuzağa düşebiliriz. Siper alacağımız bir yer yok. İki numaranın riski daha az.
İki numaraya doğru ilerleyeceğiz.
Anlaşıldı. Çaylak.
Tamamdır komutanım.
Hadi çıkıyoruz. Hadi hadi hadi.
Sarın etraflarını hemen.
Sıkıştık burada.
Burası tamamen kapalı.
Olmaz. Geçmemiz lazım.
Fethi imkansız.
O zaman tek bir çaremiz kalıyor.
Nedir?
Bir numaralı tuzağa çekeceğiz adamları.
Komutana siper alacak yer yok orada. Ayrıca bunlar çok kalabalık.
Tuzak patlarsa hepimiz patlarız. O bölge çok riskli komutanım.
Bir yer var ama çok hızlı olmamız lazım.
Riskli biliyorum ama bir numaralı tuzağa çekiyoruz adamları.
Emin misiniz komutanım?
Yolumuzu kapattılar. Başka şansımız yok.
Anlaşıldı. Çaylak, adamları bir numaralı tuzağa çekecekler. Hazır ol.
Emredersiniz komutanım.
Hadi. Yön değiştirdiler. Bir numaraya doğru gidiyorlar.
Sol tarafa hemen.
Çok kalabalıklar, bölmemiz lazım onları.
Avcı eylem!
Bir numaralı tuzaktalar. Patlat hemen, hadi patlat.
Nereye kayboldu lan bunlar? Neden patlatmadın lan aptal herif?
Şimdi Karabatak.
Şimdi.
Patlatacağız lan. Patlama. Ha. Bu arada ben uzman çavuş Feyzullah Altıparmak.
Yavrum benim be. Altı parmak, üstü patlak.
İşte bu kadar.
Burası tamam.
Anlaşıldı. Geliyoruz. Burası tamam. Hadi dışarı çıkıyoruz.
Ben dedim ama büyük patlatacaklar diye.
Hadi dayıoğlu hadi.
Beyler, şuna bir bakın.
Komutanım, buranın kroküsü değil mi bu?
Bura gibi bir sürü yer var.
Aga, bence girmişken kim var kim yok indirelim.
Tamam. Dışarı çıkalım. Keşanlı sen de haritayı al.
Herkes iyi mi?
İyiyiz komutanım.
Ne zaman bitecek bu artık, dayanamıyorum.
Dayan Eylem. Ne olur dayan. Burası bizim için namus meselesi. O adamlar buradalar. Onları bulmadan hiçbir yere gitmek yok.
Aynen öyle. Bunlar bu kadar mıydı acaba?
Belli olmaz. Çok iyi kamufle oluyorlar. Her an her yerden biri çıkabilir.
Tamam. Dinleyin beni. Bunları hallettiğimize göre zırhlı araçlarımızın girebilmesi için tank savarları imha etmemiz lazım.
Daha o Medusa'yı planladıkları inlerine ineceğiz.
Hepsi sırasıyla. Önce kontrollü bir şekilde bölgeyi aramamız gerekecek.
Gizli geçitleri olabilir komutanım. Oraları da tuzaklamış olabilirler. Çok dikkatli olmamız lazım.
Önce şu tank savarları bir halledelim de.
Bir keskin nişancılar eksikti.
Kimse kafasını çıkarmasın sakın.
Atış 11 yönünden geldi komutanım.
Görebiliyor musunuz?
Görüş yok.
Olumsuz.
Olumsuz.
Hepsi görüş alanımda.
Komutanım. Ulan ben senin cibiliyetini be. Çıksana lan karşımıza. Çıksana lan.
Ama böylesi daha zevkli.
Çık da seni mermi manyağı yapayım, çık.
Öyle bir şey yok Tahir. Benim o. Keskin nişancının dilinden keskin nişancı anlar.
Önce bir nerede olduğunu bulalım da.
Her yerde olabilir. Yerini öğrenmemiz için birkaç atış yapmamız lazım komutanım.
Komutanım.
Durum nedir Yavuz?
Bir grubu hallettik komutanım. Ama başımıza bir tane keskin nişancı çıktı. Çıkaramıyoruz kafamıza. Sıkıştırdı bizi. Görüşümüz yok. Nerede olduğunu bulamıyoruz o yüzden.
Tamam Yavuz. Ben her ihtimale karşı destek timleri çıkarıyorum. Eğer aksi bir durum olursa hava kuvvetleriyle irtibat halinde olacağız zaten. Son çare işaretleme yapıp bölgeden çıkacaksınız.
Gerek kalmayacak komutanım. Halledeceğiz biz. Bu alçakların inine bu kadar yaklaşmışken başarmadan dönmeyeceğiz.
Güveniyorum size aslanlarım. Allah yardımcınız olsun.
Sağ olun. Neredesin acaba? Neredesin? Avcı drone'umuz sağlam mı?
Maalesef komutanım, patlamada gitti.
Delik mi o?
Nazar boncuğu.
Çekmiş mi bir şey bari komutanım?
Ha çekmiş çekmiş, bak kara delikleri çekmiş. Gitti kaç bin liralık telefon ya. Komutanım, bu demirbaştan sayılır mı?
Demirbaş listesine kayıtlı mıydı?
İşte yok.
O zaman geçmiş olsun.
Lan yapılır mı bu be? Of. Hayır ona değil. İçinde çok güzel fotoğraflar, numaralar vardı. Onlara üzülüyorum. Yoksa giden bir telefon olsun canım, nedir yani?
Onları kurtarırız, sıkıntı yok.
Hı, sağ ol, Allah razı olsun.
Böyle olmayacak. Bu adamı çıkarmak için bir şey yapmamız lazım.
Komutanım isterseniz benimkini uzatalım. Hem ucuz bir şey.
O ne oğlum? Tarihten kalma.
Operasyonlarda bunu kullanıyorum komutanım. Hem pili çok gidiyor. Hem küçük. Hem de mermi yediğinde üzülmüyorsunuz.
Şimdi mi söylüyorsun?
Komutanım benim bir fikrim var. Ben hızlı koşarım. İsterseniz şu karşı duvara bir depar atayım ben. Avcı komutanım da orada yerini bulur hemen.
Olmaz, çok riskli.
Komutanım yapabilirim. Hem benim lakabım eskiden Rüzgar'dı.
Oğlum madem lakabın vardı niye bizi uğraştırdın?
Adet yerini bulsun diye komutanım. Hem lakabı tim koyar.
Aferin. Bak şimdi gözüme girdin ha. Daha önce yaptığın şeyleri affettirdin.
İki yanlış bir doğru gidiyor vallahi.
Komutanım izin verin gideyim. Bu şekilde zaman kaybediyoruz. Hem yerini bulamıyoruz. Hem de hiçbir şey yapamıyoruz. Böyle oturuyoruz sadece.
Eğer dediğin kadar hızlı değilsen dönünce 50 tur koştururum seni.
Emredersiniz komutanım.
Tamam, dikkat et. Avcı, gözün keskin nişancıda olsun.
Hazır mısın avcı?
Hazır.
Sen hazır mısın?
Hazırım komutanım.
Hadi ama amma oyalandınız. Çıkarın kafanızı da deleyim. Hadi hadi, hadi bir hamle yapın.
Sakın arkana bakma. Sadece koş. 3 deyince. 3! Koş, koş, koş!
Neredesin be, neredesin be, neredesin?
Avcı var mı görüş?
Yok komutanım.
Tahir iyi misin?
Cevap ver, iyi misin? Komutanım yanına gidelim.
İyiyim komutanım, seyirde.
Buldun mu avcı?
Komutanım, bir şey yakaladım gibi ama tam da emin olamıyorum. Sır olmuş adam.
Nasıl olmuş? Kaç tane atış attı? Bulun şunu!
Lan ben senin.
Komutanım, her yer delik deşik. Hangi delikten ateş ettiği belli değil.
Ben onu bir bulayım. O delikten aşağı sallandıracağım. Az kaldı.
Tahir iyi misin oğlum? Derin değil değil mi?
İyiyim komutanım, iyiyim. Ufak bir sıyrık sadece, dikiş bile gerekmez.
Sen yaranı sar. Ona ben karar veririm.
Emredersiniz komutanım. Normalde hızlı koşarım ama bugün ne oldu anlamadım.
Sende sıkıntı yok. Adam bize çok yakın. Yakalıyor hemen.
Yok yok. Tahir bayağı hızlı koşuyor değil mi komutanım?
Tabii canım, rüzgar falan sürtünme yani, hızlanamadı çocuk.
50 tur koşsun kendine gelir.
İyi gizlemiş komutanım. Yoksa hiçbir sniper beni hayatta yakalayamaz.
Hayatta yakalamak gibi bir derdi yok zaten. Sus istersen İzmit'le. Dikkat! Yok yok. Bunlar normal değil. Ölmüyorlar da. Hayır, yaşadığına şükredeceğine gözünü açar açmaz saldırıya geçiyor hemen.
Üf, evet, zombi gibiler resmen ya.
Çok sıkıştık çok.
Komutanım. Bir iki atış daha yaptırmamız lazım. Yakalayacağım.